Tarihinde ilk kez Süper Lig'de mücadele eden Sipay Bodrum Futbol Kulübü ligin dördüncü haftasında deplasmanda Göztepe ile kozlarını paylaşacak. Mücadelenin hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekip ilk deplasman galibiyetini almak için maça kenetlendi. Zorlu engelleri aşarak Süper Lig'e geldiklerini söyleyen Sipay Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şu ifadelere yer verdi.
Galibiyet her zaman çok önemli ve çok değerli. Her ligde, her rakibe karşı galibiyet çok önemli. Dolayısıyla biz de bunu ilk defa yaşadık. Bence gecikmeli yaşadık. Ama gecikmeli de olsa ligler her zaman önemlidir ve bizim için güzel bir galibiyet oldu. Oyuncu arkadaşlarım ilk iki hafta ara ara çok doğru oynadılar, çok da iyi oynadılar. Ama sonunu getiremedik. Sadece üç tane maçı baz aldığınızda belki bir Eyüp maçının ikinci yarısını kötü olarak değerlendirebiliriz ama geri kalan bütün dakikalarda hep iyi oynadı oyuncu kardeşlerim ama olmadı. Bu maç oldu. Bu maçı defansif anlamda doğruları birazcık daha iyi yaptık. Ve dolayısıyla da skoru ulaştık. Skoru da korumasını bildik. Yeni yeni alışıyoruz. Oyuncularımızın çok büyük bir bölümü bu ligde ilk defa oynuyorlar. Ben bu ligde ilk defa teknik adamlık yapıyorum. Daha önce yardımcı hocalık yaptım bir beş sene ama e, dolayısıyla e, bunların bu geçişler çok kolay olmayacaktır. Ama oyuncu kardeşlerim çok şey başardılar. E, bunu da başarmaya yakınlar bence tamamıyla bu lige adapte olup e, olmaya çalışacağız. E, yolumuz uzun, e, kolay değil e, ama buraya hep zorlukları başararak, zorlukları, e, zorlu engelleri aşarak geldik.
Göztepe maçının zor olacağını belirten Taşdemir şunları söyledi.
Lige iyi başlayan oyun olarak da e, iyi devam eden, e, şu ana kadar yenilmeyen, evet galibiyet de almadı belki ama e, bence çok ciddi e, oyunsal anlamda doğru işler yapan bir takımla oynayacağız. Evet, birbirimizi tanıyoruz ama e, onlarda da bir değişiklik var. Bir beş altı oyuncu değişti. İlk etapta oynayan genelde çok değişti. E, ama oyun anlayışları aynı. E, bizim de aynı. E, çetin bir maç olacak. Tabii ki birbirini tanıyan iki takımın e, mücadelesi kolay olmayacaktır. Biz bunu ilk Eyüp maçında sıkıntılarını yaşadık. Bizi iyi tanıdıkları için iyi çözdüler ve sonuca daha kolay gittiler kendi hatamızdan dolayı. Bu rakibimiz de bizi tanıyor. Biz de onları tanıyoruz. Çetin, zevkli, çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Zorlu bir rakip. Geçen sene zaten güçlülerdi bence. Daha da güçlenerek yollarına devam ediyorlar. Biz de güçlendik. Biz de kendimizce iyi oynuyoruz. Dolayısıyla iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Ama zorlu bir rakibe, zorlu bir deplasmana gidiyoruz.
Takımın yeni forvet oyuncusu Puşcaş'ın takım için uygun oyuncu olduğunu söyleyen Taşdemir cümlelerine şu şekilde devam etti.
Puşkaş e, Gerçekten e, çok kaliteli, çok iyi bir oyuncu. Bizim takımımızda da örtüşecek. Ama yarın öbür gün e, o buluştuğu noktada Puşkaş da gol kaçıracak. Yani e, bu herkes için geçerli, bütün santraforlar için geçerli. Bence pozisyona girmesi önemli. E, bence onlardan daha önemli bize faydaları farklı farklı yerlerde var. E, dolayısıyla bizim için şu anda gördüğümüz kadarıyla antrenmanlarda da maçlarda da bizim takım için e, uygun bir oyuncu. E, özellikle e, yönetimimizi ve scout ekibimizi gerçekten tebrik ederim. E, şu ana kadar gördüğüm bizim için doğru bir transfer olmuş. E, tabii ki bu bir süreç. Yarın öbür gün onu da tanıyacaklar, ona da önlem alacaklar. E, zamanla iyi tarafları, kötü tarafları da ortaya çıkacak. Ben hep onu söylüyorum. İyiyken herkes iyi. Önemli olan kötü yaptığında, o golleri kaçırdığında destek olabilmek. E, o günleri inşallah yaşamayız ama futbol bu, yaşama şansımız da var. Dolayısıyla o zamanlar destek olursak tabii ki e, Puşkaş bizim için önemli ve değerli bir oyuncu haline gelecektir.